Değerli izleyenler, bebek kameraları, akıllı süpürgeler ki biliyorsunuz son zamanlarda kadınların çoklukla ve sıklıkla artık tercih ettiği cihazlardan bir tanesi haline geldi akıllı süpürgeler. Kapı zilleri, akıllı televizyonlar. Bu cihazların hepsi internete bağlanabiliyor. Peki bunlar ne kadar güvenli? Siber korsanlar bu cihazlara nasıl sızıyor? Detaylar haberimizde.
Bu cihazların kendi yapılarından dolayı zafiyetler var. Burada da sıkıntı, nesnelerin interneti cihazları aslında bilgisayarlarımız kadar güvenli değil.
Akıllı ev aletleri hayatımıza girdiğinden beri pek çok şey daha kolay. Ancak sağladığı güzelliklerin yanı sıra pek çok tehlikeyi de beraberinde getiriyor.
İnternete bağlı her teknolojik alet gizliliği de tehlikeye atan açık bir pencere halini aldı.
Bu cihazlar çok büyük sayıda üretildiği için, milyonlarca ürettiğiniz için bir kuruş bile ucuz üretmek çok önemli. Dolayısıyla genellikle üreticiler hiçbir güvenlik koymadan bu cihazları üretiyorlar. Daha ucuz mal edebilmek için. Güvenlik açıkları buradan kaynaklanıyor.
Daha fazla nesne çevrim içi hale geldikçe güvenlik açıkları da arttı.
Ucuza üretmek için aslında dışarıdan çok güzel gözüken ama içinde güvenlik olmayan kutulara, biz bunları 50 yıl öncesinin spor arabalarına benzetiyoruz. Dışarıdan çok güzeller ama içeride emniyet kemeri bile yok. Dolayısıyla 5-10 yıl sonra bugünkü cihazlara baktığımızda biz bunların satılmasına, üretilmesine nasıl izin vermişiz diyeceğiz.
Peki siber saldırılardan korunmak için neler yapmak lazım?
Kullanıcıların kendilerini korumak için yapabilecekleri birkaç bir şey var. Bunlar varsayılan parolaları değiştirmek, çıkan güncellemeleri zamanında yüklemek.
Evde kullandığınız modeminizin de eski olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Arayüz sayfasından bunu öğrenebilirsiniz.
Kullanılan protokol WEP ya da WPA gibi görülebilir. WEP seçiliyse bu 30 saniye içerisinde kırılabilen bir sistem. Dolayısıyla modeminize 100 metre kadar yakından birisi, evinizin içinde olmasına bile gerek yok. Evinizin internetin parolasını ele geçirebilir. Bu sayede evinizdeki akıllı cihazların hepsiyle iletişime geçebilir.
Bazen teknolojik cihazlar boyutları nedeniyle siber saldırılara açık hale gelebiliyor.
Cihazların kendilerinde zafiyetler var. Mesela çoğu dediğim gibi ağa bağlı her cihazdan komut almaya açık ama birçoğu da küçük cihaz olduğu için aslında fiziksel yapılarından dolayı dışarıya bilgi sızdırıyorlar. Bunları biz yan kanal saldırıları diyoruz.
Siber saldırılar kapasitesi küçük olan akıllı cihazlar yerine kapasitesi büyük olan ve internet dolaşımı yapabilen bilgisayarlara yapılıyor.
Bunu açacağım.